Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün Mastermind eğitim grubumuzun tanıtım videosunu çekmeye karar verdim. Yasal uyarımızı verdik. Hemen sohbete başlayalım. Evet, yaklaşık 1,5-2 aya yaklaşmak üzere 15 Mart'tan beri bu videoları çekiyoruz. Neler yapıyoruz? Ara ara videolarda zaten anlatıyorum ne yaptığımıza dair, nasıl yaptığımıza dair. Ama bunu bir Mastermind eğitim, uygulamalı eğitim grubuna dönüştürmek için önden bir tanıtım şeklinde açık olarak herkese yaptık. Ve özel ders almış olan bizden arkadaşlarımızın, Discord grubumuzdaki arkadaşlarımızın faydalanmasını, bazı özel ders almayan arkadaşlarımız da var aramızda. Sayıları çok olmamakla birlikte. Onlar da faydalandılar ama sonuçta zaten teknik olarak bilgisi olmayanların anlamayacağı şeyler. En azından temel opsiyon eğitim dersi almış olmalı bu videoları izleyen kişiler. Udemy'deki temel opsiyon dersi eğitimimiz şey yapıyor, hızla ilerliyor. Orayı herhalde bir ay içerisinde falan tamamlayacağım. İnsanlar temel opsiyon eğitimine biraz daha rahat bir şekilde ulaşabilecekler. Orada farklı konuları da ele aldık. Biraz özel derste işlemediğimiz birkaç konu da var. Biraz daha detaylandırmış olduk. Ama tabii özel derslerde karşılıklı soru cevap şeklinde çok daha derine inerek uygulamalı ilerliyoruz. Yine de ona rağmen uygulama kısmı eksik kalıyor. Şimdi arkadaşlardan çoğundan, ders alanlarının çoğundan gelen geri bildirim zaten hani biz bir şeyler aldık, evet çok teşekkür ederiz, öğrendik kavramları, nasıl hareket edeceğimizi, bir kendimize güven geldi ama tetiği çekme noktasında, yani o tuşa basma, ticarete girme noktasında ciddi çekinceler yaşıyoruz. Özellikle gerçek hesaplarımızda hani bir hata yapar mıyız, bir şey olur mu diye. Dolayısıyla uygulama aşamasında daha uzun sürecek, yavaş yavaş sindirebileceğimiz, aylar boyunca ufak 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 uygulayarak sindirebileceğimiz bir model nasıl yapabiliriz diye düşünüyorduk. Ara ara teklifler de geliyordu, bir şeyler yapalım diye. Bu uygulama 1-2 aydır yaptığımız bu videolar, çektiğimiz bu videolar, yaptığımız trade'ler Interactive Brokers üzerinden global piyasalara opsiyonlar ve gerek fonlar, gerek opsiyonlar, gerek hisseler üzerinden yaptığımız trade'ler biraz daha gözlemlediğim arkadaşlarda özgüvene yol açtı. Daha kendilerine güvenerek hareket edebiliyorlar. Özellikle trade'lerimizin sonuçlarını görmek onları daha da mutlu etti. Özelden yazışıyoruz hani birçok kişiyle. Sıkıntı yaşadığında arayan arkadaşlar da var mesela, özel telefonum olan arkadaşlardan. Zaten bu konuda hiç çekinmeyin. WhatsApp'tan da yazabilirsiniz. Grubumuzdan da direkt özel mesajdan yazabilirsiniz. Gruba da yazabilirsiniz. Dolayısıyla ortaya çıkan tablo şu. Biz burada yaptığımız şeyi bir mastermind grubuna dönüştürecektik. En baştan amacımız buydu. Olacak şeyin nasıl bir şey olacağını bu videolarla görmüş oldunuz. Nasıl test edeceğimizi, nerede kayıtlarımızı takip edeceğimizi. Ya bu benim ücretli bir programım ama ben bunu kullanırken sizler de faydalanmış olacaksınız Çekirdek Mastermind grubumuzda. Bu grupta biz aynen videolarımızda yaptığımız şeyleri daha da ilerleterek yapacağız. Yine şurada gördüğünüz iki takibimiz olacak. Bir Wheel stratejimizi, Win the Fear stratejimizi, indeks opsiyonlarını ya da indeksin kendisini. Onu bu tarafta yapmayı düşünüyorum gerçi. Şurada daha çok opsiyonları trade ettiğimiz bir hesabımız olacak, portföyümüz. Bir de ara ara konuşuyorduk. Bazı hisseleri de konuşuyoruz gruptaki bazı arkadaşlarımızla. Arada önerileri olanlar oluyor. Şöyle bir yer yapacağız. Bu da hisseler ve ETF'lerden oluşacak. Belki bir şeyler daha eklenebilir buraya.
Endeks ETF'lerinden başka sektör ETF'leri falan da var biliyorsunuz. Bunlar da olabilir. Ülke ETF'leri olabilir. Özellikle ülke fonları, sektör fonları ya da tematik fonlar olabilir. Ve hisseler olacak. Burada da şöyle bir şey yapacağım. Bu da Mastermind grubunun içine dahil olacak. Yani iki portföy oluşturmuş olacağız. Bu iki portföyden bu ikincisinde, yani yeni yapacak olduğumuzda hisse incelemeyi de göstereceğim. Yani temel analizde ben neler yapıyorum? Bu işi bilenler, gerçek tüccarları nelere bakıyorlar? Mesela Berkshire Hathaway'in, Warren Buffett'ın meşhur analiz sistemlerinde kullandıkları, özellikle onun öğretmeni, akıl hocası Benjamin Graham'ın Akıllı Yatırım kitabında verdiği bir takım rasyolara, bir takım değerleme kriterlerine göre şirketlerin işlerini genel olarak nasıl gördüğümüz, nasıl baktığımız, nasıl değerlediğimiz ve Interactive Brokers arayüzümüzde işte şurada biliyorsunuz ben çok şiddetli insanlara her zaman derslerimde, seminerlerde tavsiye ediyorum uygulamalı olarak. Fundamentals Explorer'da temel analizi şu tool aracılığıyla etkin olarak kullanın diyorum. Burada her şey var. Ulaşmak isteyeceğiniz her şey var. Dolayısıyla bunlar üzerinden gidip bazı şirket incelemelerini de yapacağız. Şunu şöyle uçuralım. Unutmuşuz yine burada. Portföyümüzü buradan yönetmeye devam edeceğiz. Ekstra olarak hisse ve fonlarla ülkeler olacak benim bazı takibimde. Çünkü şöyle, makro analiz de bir yerde önemli oluyor. Ben makro analize falan bayağı bir vakit harcıyorum. Dolayısıyla oradaki kendi birikimimi de bu Mastermind grubunda biraz aktarmış olacağım. Şirketlere bakarken işte en temelde hangi rasyolara bakarsak işimize yarar. Hani herkesin bildiği, konuştuğu o fiyat kazanç şudur, işte FAVÖK, EBITDA, EBIT ya da budur falan değil de hani daha spesifik, daha can alıcı bazı şeyler var. Daha özetle küçük yatırımcının dikkat edebileceği, daha özet, can alıcı rasyolara dikkat edeceğiz. Onların altını çizeceğiz ve onlarla ilerlemenizi sağlayacağız. Çünkü karar alırken bazı şeyleri çok fazla uzun süreli bir portföy taşımak isteyenler, bir kenarda da bu bulunsun diyenler için çok fazla derinlemesine incelemek bir analistin işi. Yani oralara çok fazla girmemek gerekiyor ama yani bir cahil cesaretiyle de hareket etmemek gerekiyor. O yüzden en temel bakabileceğiniz rasyoların birkaç örneğini paylaşacağım ve oradaki değerlerin ne olursa anlamlı olabileceğini, bununla ilgili Benjamin Graham'ın yorumlarını, Warren Buffett'ın yorumlarını paylaşacağım. Bu da bize bir yol göstermiş olacak. Böyle de bir uygulamamız olacak Mastermind grubu içinde. Bunların ikisinin de kayıtlarını burada PowerX'te tutacağız. Trading logumuz biliyorsunuz güzel bir takip sistemi oluşturdular burada. Burada tutacağız. Buradan aylık olarak performansımızı hatta YouTube'dan genelde paylaşacağız. Ama Mastermind grubumuz her gün Amerikan piyasası saat Wall Street 4.30'da bizim saatimizde açılıyor. Saat yaklaşık 4 çeyrek gibi Zoom üzerinden uygulama linkimizi paylaşıyor olacağım. Ve biz o uygulama linkinden canlı yayına gireceğiz. Canlıdan trade'lerimizi alacağız. Eğer uygulamamızda yine PowerX'ten, Wheel'dan, WTF'ten, daha sonra SOL Analyzer'da açılacak. Ben bunun eğitimini almaya devam ediyorum. Gelecek sinyallere göre ya da kendimizin almayı düşündüğümüz grupta Mastermind grubu özel kapalı grubumuz olacak. Ücretli bir hizmet olacağı için.
O grupta bir takım fikirlerimizle almak isteyeceğimiz işte petrol olabilir, altın olabilir, bir şey düşüncemiz olursa yine onu bu portföyde deneyeceğiz. Opsiyonlarla nasıl yapabiliriz? Fon olarak taşırsak nasıl yapabiliriz? Temel amacımız bu kapalı ücretli Mastermind grubunda aylık olarak her ay her ay düzenli bir şekilde günlük olarak trade'lerimizi alarak aylık da raporlarımıza bakarak uygulamaları nasıl yapıyoruzu oturtmak arkadaşlar. Burada YouTube'daki yayınlarımız da gene devam edecek. Ancak orada her gün aldığımız trade'leri kaydını alacağız. Sadece üyelere göndereceğiz. Orada bir canlı yayında Zoom üzerinden kendi kapalı grubumuzda yapacağımız yine paper account'umuzda işleme girme ama canlı, yani gerçek işlemi yapıyor şekilde gerçek bir portföy yönetiyormuş ciddiyetiyle kararlar alınacak. Nasıl gerçekten alıyorsanız bir trade'i aynı o karar alış sürecindeki gibi kararlar alınacak. Bugüne kadarki videolarımda gösterdiğim gibi ve bu şekilde ilerlemeye devam edeceğiz. Her ayın sonunda dediğim gibi performansımızı ölçeceğiz. Haftalık olarak haftada bir ya da iki videomuzu belki ekstradan portföyümüzün ne yaptığına dair bir YouTube videosu çekip atabiliriz. Onun haricinde başka konularda birkaç YouTube videosu çekmeyi düşünüyorum. Kanal yine devam edecek. Yani Global Invest Academy aynı şekilde finansal okuryazarlığa katkıda bulunmaya devam edecek. Ancak bu bizim Mastermind grubumuz ufak, kapalı, özel bir gruba. Buradaki sinyallerimizi de değerlendirerek bu sinyalleri bir başlangıç noktası olarak alarak mesela Wheel stratejimizde sinyal alıyoruz. İşte WTF stratejimizde ayrı bir sinyal alıyoruz. Bu tarafta PowerX Optimizer'a başlayacağız. Orada yine kriterlerimiz bir dolu. Burada seçtiğimiz kriterlerimiz var. Bu programda aynı şekilde yine 18.000 yanılmıyorsam civarında Wall Street'teki hisse senetlerini analiz edip belirlediğimiz kriterlere göre önümüze belli hisse senetleri getiriyor. Bunundaki sinyalleri de nasıl çalıştığını da anlatacağım bunun. Teknik analizdeki bazı sistemlere göre çalışıyor ve neye göre seçimler yaptığımızı. Bunu da aynı şekilde Mastermind grubunda kullanıyor olacağız. Temel hedefimiz de katılımcılarımızın hem temel analiz tarafında hem teknik analize kabaca hızlıca mesela orada bir disiplin oluşturma tarafında öyle çok teknik göstergelere falan bu ne işe yarıyor, şu ne işe yarıyor girmiyoruz. Zaten sağ olsun Okan hocamız, Okan Yorgancı hocamız çok güzel videolarla insanlara Türkiye'de finansal okuryazarlık adına bu tür şeylerin nasıl çalıştığını çok güzel anlattı. O yüzden o tür konulara girmeden uygulamaya, yani basit temel opsiyon uygulamaları en çok olmak kaydıyla biz yurt dışında global ölçekte hisse alım satımı, fon alım satımında, opsiyon alım satımında, uygulamada trade alırken, tetiği çekerken, riske girerken nasıl hareket etmeliyiz, nelere dikkat etmeliyiz, bunu böyle yaptığımızda nasıl bir sonuçla karşılaşıyoruz, şunu şöyle yaptığımızda nasıl bir sonuçla karşılaşıyoruz, bunları kayıtlı bir şekilde burada herkesin de görebileceği şekilde belli dönemlerde o portföyü paylaşıyor olacağız çünkü haftada bir kez falan. Ama biz trade'lerimizi canlı olarak o gruplarla alıyor olacağız. Burada tabii biz bu trade'leri gerçek hesaplarımızda değil, paper account'ta yapıyoruz. Çünkü insanların burada anlamlı sonuçlar alana kadar sınırsız deneme yapmasını özellikle insanlara tavsiye ediyoruz. Çünkü burada alacağınız anlamlı sonuçlar, yani böyle 3 ay, 6 ay, 9 ay, 1 sene boyunca 1 milyon dolarınız olsa, bunu 1 milyon 250 bin, 350 bin, 1 milyon 100 bin bile olsa, dolar bazında %10 bile olsa, Bir yerlere getirebiliyorsanız daha sonra gerçek trade hesaplarınızda bu illaki, çünkü finansal piyasalar hep aynı kurgular üzerine devam ediyor. İnsanlık var olduğu sürece de devam edecek. Orada fırsatlar bitmez ama siz burada işi öğrendiğinizde, bu okuldan mezun olduğunuzda, uygulama okulu diyelim buna daha doğrusu en önemlisi, teori değil pratikten mezun olduğunuzda paper account'tan çok verimli bir şekilde, güvenli bir şekilde işlemlerinize başlayabileceksiniz. Birazcık kendi background'umdan da bahsetmiş olayım. Böyle İngilizce şeyleri de çok kullanmayı sevmiyorum gerçi ama dilimize pelesenk oldu. Şimdi Mastermind grubu diyoruz mesela, background falan diyoruz. <laughs> Şimdi Mastermind grubu bir terime dönüştüğü için kullanıyorum. Aslında hani bir uygulama eğitim grubu olacak bu. Bazı şeyler terime dönüşüyor artık hayatımızda. O yüzden terimsel olarak kullanmak <laughs> zorunda kalıyoruz. Bu opsiyonlarda özellikle çok var zaten öyle şeyler. İşte in the money, at the money, out of the money. Hepsinin tabii ki Türkçe karşılığı var. Ama bir işte exercise diyorsunuz, assign diyorsunuz. İşte bu Udemy kursunda hepsine tek tek değineceğim. Özellikle bu tür şeylerin de terimlerin de kafada kalması lazım. Ama Türkçe kullanım konusunda ben de hassasım. Elimden geldiğince daha fazla Türkçe kullanma gayreti içinde olmaya çalışıyorum. 24 yıldır özel şirketlerde, daha çok aile şirketlerimizde idari yöneticilik, finansal yöneticilik, ticari operasyonlar, yani her türden müşteri, tedarikçi, vergi, muhasebe ve tüm bunların bankacılık tarafı da dahil olmak üzere, sözleşmeler, hukuk tarafı da dahil olmak üzere yöneticiliğini yapıyorum. 22 yıl, 2002 yılından beri neredeyse işte 22 yıl oldu iş hayatındayım. İlk mezuniyetim turizm yüksekokulu'ydu. Daha sonradan tabii iş yaşamı içinde pişerken bir yandan da iktisat okudum. İktisadı son zamanlarda bitirdim. Ama bütün bu 2021 yılında iktisadı bitirdim. Bütün bu süre zarfında çok fazla iktisadi şeylerle sürekli meşguldüm yani. Makroekonomiyi de incelerdim, okurdum. Biraz iktisadı bitirmem uzun bir hikaye oldu benim. 2-3 ders yüzünden sürekli uzatıp durduğumuz bir hikayeye dönüştü o. Ama yıllar içerisinde sürekli iktisatla, makro iktisatla, yeri gelince mikro iktisatla sürekli böyle iç içeydim. Yani o yönde çok bir literatür tüketmişliğimiz var. 2018 yılından beri de finansal piyasalarda aktif olarak hareket ediyorum. Orada tabii girip çıkmadığımız yer kalmadı. Sürekli düşe kalka ve hepimiz gibi hata yaparak doğruları daha idealini öğrenmeye devam ettik. Sağ olsun Okan Yorgancı Hoca'dan çok şeyler öğreniyoruz bu piyasada. Birçok başka farklı hocalarımız da var çok değerli öğrendiğimiz. En çok Okan Hoca'yla özellikle çünkü trade tarafında deneyim ben eğitimine çok önem veriyorum. Altın Patronlar grubunda buradan ona da selam olsun. Altın Patronlar grubunda yaklaşık 3 senedir sanırım. Ben de oradayım. Sürekli deneyime dayalı paylaşımı, usta çırak ilişkisi şeklinde bazı şeylerin aktarımı teorideki gibi olmuyor. O yüzden hani burada bir temel opsiyonlarda bir şeylik var, eksiklik var piyasada. İnsanlar bunun uygulamasında bir cesaretlenmek istiyorlar. Ya da global piyasalarda fon alım satım, hisse alım satımında ne yapalım, nasıl yapalım Amerika'da hesap açtığımızda işte bunun vergisi nasıl olur, beyanı nasıl olur, hukuki bir sıkıntı olsa nasıl olur. Bunlarla ilgili de sıkıntılar yaşayabiliyorlar, soru işaretleri olabiliyor. Burada hepsini Mastermind grubunda, işte bu kapalı uygulama grubumuzda diyelim, birebir yaşıyor olacağız ve deneyimle öğrenme yolunda ilerliyor olacağız. 2018 yılından beri dedim finansal piyasalarla ilgili işlem yapıyorum. Bunun içinde Forex de oldu. Hisse senedi piyasası da oldu. Hala da devam ediyor. Forex tarafında çok bir şey yapmıyorum. Yani orada bir dünya var. Tahvil bonoları bilirim ama çok fazla trading yapmadım. Fonlar aracılığıyla yapıyorum ama direkt tahvil bono, şirket tahvil bonoları ve hazine, devlet, ülkeler tahvil bonolarıyla ilgili de bilgim var. Kupon ödemeli olabilir, kupon ödemesiz olabilir. Buradan TWS üzerinden de bunların uygulamasıyla ilgili çalışmalarım oldu. Ancak alıp satmadım. Yani nasıl yapıldığını inceledim. Bazı özel izinlere falan da tabi. Farklı vergisel konular da söz konusu olabiliyor orada. Onun haricinde vadeli işlemler opsiyon piyasasında Türkiye'de. Onunla ilgili de bir uygulama grubu kurmayı düşünüyorum açıkçası. İnsanlarımız o tarafı anlamıyor. Orada aslında güzel fırsatlar da var. Güzel değerlendirebilirsiniz. Riskler de var. Ama piyasanın oradan yönetildiği de bir gerçek. Mesela Türkiye'deki özellikle. Amerika Birleşik Devletleri'nde nasıl opsiyon piyasası Wall Street'i yönetiyorsa ve vadeli işlemler piyasası, burada da bizim vadeli işlemler piyasamız gerçekten borsaya hakim. Çok daha az sermayeyle birçok işlemi piyasayı yönlendirecek şekilde yapabiliyorlar. Dolayısıyla Viop'ta da bulundum. Viop'ta nasıl işlem yapıldığını da biliyorum. O taraflarla ilgili de bir takım temel bilgiler içeren uygulamalı eğitimler yapmayı ileride düşünüyorum. Orada da bir eksikliğimiz, ihtiyacımız var. Daha sonrasında eş zamanlı olarak aslında bunların hepsi gelişti. 2020 yılında da Interactive Brokers'ta Amerika'daki işlemlere başladım. 2020'nin sonları olabilir. Evet, sonbaharı falandı. Okan Hoca'nın özellikle opsiyon stratejileri kursları çok güzel. Ama bu temel opsiyon dersini almadan orayla bir şeyiniz olamaz tabii. Ama bunu aldıktan sonra özellikle o tarafı da tavsiye ediyoruz. Mutlaka öğrenin. Çok değişik stratejiler var. Değişik bakış açıları geliştirebileceğiniz, işin detayına girebileceğiniz. 2020 yılından beri de dünya ölçeğinde her tarafa Interactive Brokers aracılığıyla gerek opsiyonlarla, gerek fonlarla, gerek hisse senetleriyle yatırım yapmaya devam ediyorum. Grubumuzun tanıtımı bu şekilde. Sorularınız olursa buradan yorumlardan ya da Discord'dan, gruptan sorularınızı iletebilirsiniz. Herkese iyi akşamlar diliyorum.